Allora, Roma biletinden herkese merhaba. Önce şunu belirteyim. Bugün ayın 24'ü. Geçen sene 26 Ocak'ta Roma'ya ilk adımımızı atmıştık. Tam bir yıl geçti üzerinden ve Roma Bileti YouTube kanalı birkaç gün önce 1000. abonesine ulaştı. Öncelikle beni takip ettiğiniz için herkese tek tek teşekkür ederim. Burada okuyan öğrenciler, burada çalışanlar veya buraya tatile gelmeyi düşünen herkes için bir takım içerikler oluşturuyorum. Şimdi gelelim konumuza. Buraya tatile gelmeyi planlıyorsanız, özellikle ilk kez gelecekseniz size gerçekten çok önemli ipuçları vereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok ufak tefek ipuçlarıyla tatilinizi gerçekten çok efektif kılacaksınız. Kısa zamanda daha çok yer göreceksiniz. Ekonomik olarak da gerçekten cebinizden fazla para çıkmadan güzel bir Roma tatili yapacaksınız. Dediğim gibi videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Öncelikle yanınıza ne almanız gerekiyor ondan biraz bahsedeyim. Ben şahsen valizime terlik koyardım mutlaka. Çünkü tuttuğunuz yerde büyük ihtimalle halı olmayacak. Eldiven koyardım. Kış aylarında yürürken elleriniz üşüyebilir. Rahat bir konforlu ayakkabı çok önemli. Roma'da ortalama 5 gün ve 5 kilometre yürünüyor bir günde. Rahat yürüyüş ayakkabısı çok önemli. Ve kış aylarında, Ocak-Şubat aylarında böyle kat kat kalın montlar giyinmek yerine ince ve birkaç kat giyinirseniz bence çok daha avantajlı olacak. Çünkü yürürken zaten terleyeceksiniz. Terledikçe üzerinizden bir tane mont, yağmurluk veya hırkayı çıkartıp sırt çantanıza koyabilirsiniz. Yeri gelmişken sırt çantası, suluk. Burada bir sürü sokak aralarında Roma çeşmeleri var. Roma çeşmeleri ile ilgili de bir videoyu bir yıl önce, yani bu Roma Bileti YouTube kanalını açtığımda ilk videolarımdan bir tanesiydi. Şuradaki linkten izleyebilirsiniz. O çeşmelerden suluğunuzu doldurup devam edebilirsiniz. Bir de tabii bol bol fotoğraf çekeceğiniz için şarjınız normalden çok daha çabuk tükenecek. Dolayısıyla yanınıza bir power bank almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü her yer ayrı bir sanat eseri. Bir de unutmadan sırt çantanıza katlanabilir küçük bir şemsiye alabilirsiniz. Şimdi bu tavsiyelerin yanında küçük bir parantez açmak istiyorum. Uçaklardaki türbülans konusu. Ben buraya geldiğimden beri açıkçası Türkiye'ye, İstanbul'a sanıyorum bir 10 kere falan gidip gelmişimdir. Açıkçası orta şiddetli dahi herhangi bir türbülansa yakalanmadım. Hafif birkaç sefer türbülansa girdiğimiz oldu. Türbülans halk arasında hava boşluğu deniyor ancak hava boşluğu değil, ısı değişimlerinden kaynaklanıyormuş. Ben bu konuyla ilgili açıkçası birçok araştırma yaptım.
Türbülansta uçakların kuşların kanadı gibi hareket etmesi son derece doğal. Hatta şu an ekranda da görüyorsunuz, uçakların bu kanatlarının esnemesiyle alakalı bir takım testler yapılıyor. Gerçekten o kadar esniyor ki o uçakların kanatları, bununla ilgili hiçbir şüpheniz olmasın. Türbülanstan hiçbir uçak düşmedi bugüne kadar. Türbülanslar aniden gerçekleşebildiği gibi pilotlar daha önceden başka uçakların yaşadığı türbülansları haber alıp uyarı yapıyor. Ani gelişen türbülanslarda uçak aniden irtifa kaybedebilir. Dolayısıyla uçuşunuz boyunca kemerinizi bağlı tutunuz. Şimdi gelelim çok sorulan sorulardan bir tanesi kalacak yer konusu. Özellikle Airbnb sistemini ben size tavsiye ediyorum. Çünkü Airbnb'den istediğiniz yerde bütçenize göre ev tutabiliyorsunuz. Özellikle benim çok sık kullandığım 8 ve 3 numaralı iki tramvay hattı var. Bu tramvay hatlarının üzerindeki duraklara yakın herhangi bir yerden AirBNB'den ev tutabilirsiniz. Bu hatların hangi durakları olduğu ve nereden geçtiğini harita üzerinden görebilirsiniz. Açıklama kısmına da 8 numaralı tramvayın ve 3 numaralı tramvayın ayrı ayrı linklerini paylaşıyorum. Merkeze kolayca gelebileceğiniz, kolayca ulaşabileceğiniz ve böylelikle merkezden ev tutmadığınız için muhtemelen daha kaliteli ve muhtemelen daha ucuz evler bulabileceksiniz. AirBNB'den indirim almak için açıklamada bir link paylaşıyorum. O link üzerinden rezervasyonunuzu yaparsanız 189 TL'ye kadar indirim kazanacaksınız. Bir diğer değineceğim konu da cep telefonu ile ilgili ödenen korkunç faturalar. Tatilimizi yaptıktan sonra Türkiye'ye dönüyoruz ve eve döndüğümüzde gerçekten bizi korkunç bir fatura bekliyor. Sürpriz faturalar geliyor, 500 lira, 600 liralık faturalar geliyor. Çünkü cep telefonunuzu burada açtığınız an size telefon gelsin gelmesin, siz arayın aramayın hiç fark etmez. Sinyali aldığı an size günlük bir ücret yansıtmaya başlıyor. Dolayısıyla benden size tavsiye, uçaktayken Türkiye'deki telefon hattınızı telefonunuzdan çıkartın. Havalimanında iner inmez hemen sağ tarafta TIM mağazası var. Bakın burada 3 tane büyük telefon markası var. Vodafone, TIM ve Wind. Bunların üçünün de fiyatları birbirine yakın. Sanıyorum en ucuzu Wind. Yine henüz bir bilgim yok ama Wind ile ilgili de fiyatı bulabilirsem açıklama kısmına onun da fiyatını yazacağım. Sınırsızca internetinizi kullanabilirsiniz. Harita için kullanırsınız, gideceğiniz restoranlarla ilgili, gezeceğiniz yerlerle ilgili devamlı haritayı kullanabilir. Aynı zamanda mevcut numaranız üzerinden WhatsApp'ı da kullanmayı devam edebilirsiniz. Şimdi eğer Roma'ya ilk kez geliyorsanız bir kere ben Roma Pass yani müze kartı almanızı pek tavsiye etmiyorum. Hatta ilk kez geliyorsanız dediğim gibi tatiliniz de eğer 2-3 günlükse Kolezyumun içine girmenizi de tavsiye etmiyorum. Önce ilk tatilinizde etrafı biraz keşfetmenizi öneriyorum.
Kolezyumun içine girdiğiniz zaman Palatina Tepesi'ne gideceksiniz, Roma Forumu'na gideceksiniz. Bir kere korkunç zaman kaybedeceksiniz. Hemen hemen bir gün harcayacaksınız aslında. Yani aslında yarım gün tabii ama kişiden kişiye göre değişir. Dolayısıyla yarım gün 2-3 günlük bir tur için çok önemli. Ben 2-3 günlük turlarda ilk kez Roma'ya gelecekler için Kolezyumun içine girmenizi tavsiye etmiyorum. Ne yapılabilir? Bununla ilgili Roma'da yapılacak 18 şey sıralamıştım ben daha önceki videolarımda. Onu da şuradan izleyebilirsiniz. Ne çok video çekmişim bu arada. Dediğim gibi sadece yürüyüş turu ile ilgili 2-3 günlük turunuzu tamamlayabilirsiniz. Peki Roma'ya ikinci veya üçüncü kez geliyorsak tavsiyeler nedir derseniz de yine şuradaki linkten izleyebilirsiniz. Roma Pass'la ilgili bir video çekmiştim. Roma Pass müze giriş kartı, aynı zamanda ulaşım imkanı da sağlıyor. Onunla ilgili detaylı bilgileri videodan izleyebilirsiniz. Roma Çiçek Pazarı ile ilgili geçenlerde bir blog yazmıştım. romabileti.com adresinde oradan detayları okuyabilirsiniz. Bir kere buraya geldiğinizde mutlaka gazete bayilerinden, yani Tabaccheria yazar üzerinde, oradan birkaç tane otobüs bileti alıp cebinize koyun. 1,5 eurodur. Aktif olduktan sonra 100 dakika geçerlidir. O biletlerle en azından ziyaret edeceğiniz yerleri arasında yorulursanız bir otobüse binip bir diğerine geçebilirsiniz. Ancak dediğim gibi bir günlük yürüme mesafesi ortalama 5 kilometre Roma'da. Peki ben tarihi yerleri gezdim. İtalyanlar gibi lokal yaşamak istiyorum. Orijinal bir İtalyan mahallesine gidip onların işte hafta içi hafta sonu gittikleri lokantalarda orijinal İtalyan yemekleri yemek istiyorum. Merkezden birazcık uzaklaşmak istiyorum. Nereye gidebilirsiniz? Venedik Meydanı'ndan 44 numaralı otobüse binerseniz Monteverde'ye ulaşırsınız. Monteverde Nuovo'da Forlanini durağında inerseniz Colli Portuensi Caddesi'ne çok yakındır. Colli Portuensi de İstanbul'daki Bağdat Caddesi gibi diyorum ben. O kadar lüks değil elbette ama yan yana bir sürü dükkanın, mağazanın olduğu, İtalyanların olduğu, turistik bir bölgeye uzak. Mesafesi de yani dakika olarak 30 dakika falan sürüyor otobüs. Orada dünyadaki dondurma yarışmasına girmiş ve birinci olmuş Tony isimli bir dondurmacı var. Yani merkezdeki Giolitti de çok lezzetli dondurmalar yapıyor ama Tony de gerçekten muazzamdır. Tüm İtalyanlar özellikle yaz akşamları orayı doldurur. Ben birazcık İstanbul'da bilenler varsa hatırlayacaklar. Moda'daki Ali dondurmacısına benzetiyorum orayı. Colli Portuensi'de de gezdiniz. Öğlenleyin karnınız acıktı. Yine 5-6 masalık Hosteria di Settimio. Orada da Karala var. Muazzam yemekler yapıyorlar. Bir esnaf lokantası gibi düşünün. Kendinizi tam bir İtalyan gibi hissedeceksiniz. 1/4 yani çeyrek litre şarap 1 euro, 1 litre su 2 euro. Ve gerçekten harika ev yapımı şarapları var. Orada bir fıçıdan doldurup getiriyorlar masaya. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bir yerden bir yere ulaşmak için otobüs bileti alın. İşte otobüsle birçok yere ulaşabilirsiniz demiştim ancak Yine şuradaki videoda izleyeceğiniz gibi Uber Jump kullanabilirsiniz. Elektrikli bisikletler. İnanın kullanması çok kolay. Yokuş yukarıya bile şarkı söyleye söyleye çıkarsınız. Hiç insanı yormuyor. Cep telefonunuzdan normal Uber çağırıyormuşsunuz gibi aplikasyonu açıyorsunuz. Kredi kartı bilgilerinizi yüklüyorsunuz. Çok ucuz değil, çok pahalı değil. Gerçi bu kavram herkese göre değişir ancak dediğim gibi ben çok keyifli buluyorum. Hava da güzelse örneğin Kolezyum'dan İspanyol merdivenlerine gitseniz sanıyorum 2 euro, 2-2,5 euro ödersiniz. Dolayısıyla keyifli de bir bisiklet turu yapmış olursunuz Roma'da. Şiddetle tavsiye ediyorum. Nerede ucuz yemek yiyebilirim derseniz de bununla ilgili ben Instagram hesabımda öne çıkanlar kısmında yeme içme diye bir story oluşturdum. Orada şimdilik sadece Kolezyum çevresindeki iki yeri kaydettim. Onun dışında Trastevere'de nerede ucuz yemek yerimle alakalı da şuradaki videodan yine Trastevere bölgesini gezmiştim. Orada gerçekten hem ekonomik hem de güzel pizzalar yiyebileceğiniz yerleri anlatmıştım. Dediğim gibi Instagram hesabımda da Kolezyum çevresindeki yerleri görebilirsiniz. Bununla ilgili ben gittiğim yerlerde güzel, gerçekten ekonomik ve güzel, tadını lezzetli bulduğum şeyler bulursam Instagram'daki o story'nin içine eklemeler yapmaya devam edeceğim. Şunu da söyleyeyim, Roma'da isterseniz günlük 60-70 euro civarına araba kiralayabilirsiniz. Araba kiralarsanız Nemi Gölü'ne gidebilirsiniz. Nemi Gölü ile ilgili de bir video çekmiştim. Onu da şu linkten izleyebilirsiniz. Oradan da Castel Romano'ya gidip orada gerçekten %70'e varan gerçek indirimlerin olan ve yüzlerce mağazanın olduğu yerden alışveriş yapabilirsiniz. Gerçekten ciddi indirimler var. Tavsiye ediyorum. Roma tatiline gelecekler için hazırladığım bilgiler bunlar. Şayet sormak istedikleriniz olursa videoda açıklama kısmında, yorum kısmına lütfen sorularınızı yazın. Memnuniyetle yanıtlarım. Özellikle bana Instagram üzerinden mesajlar atıp sorular sorabilirsiniz. Ben zaten Roma biletini bu amaçla açtım. Dediğim gibi ilk başta da söylediğim gibi hem burada yaşayan öğrencilere destek olabilmek, hem burada çalışanlar için bir takım bilgiler toplayıp paylaşabilmek, hem de buraya tatile gelecekler için de bir takım ipuçları toplayıp YouTube aracılığıyla, web sitesi aracılığıyla size bunları aktarmaya çalışıyorum. Dediğim gibi memnuniyetle sorularınızı yanıtlamaya hazırım. YouTube kanalım gün geçtikçe büyüyor. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.